Kabaceviz oyunu isim olarak e, çıkmış olduğu Kabaceviz köyünden alıyor ismini.
Kabaceviz köyünde oynanmaktadır. Çarşamba ilçemizde olan.
Zamanında buralarda çok ulu ceviz ağaçlarının olduğu söylenmekte. İsmini de buradan alıyor. Samsun'un en eğlenceli, en coşku verici, her düğün, eğlence, asker uğurlama gibi törende oynanan oyunların başında gelir. Çok sevilen bir oyundur. Çarşambamıza ait bir oyun. E, yörede en çok bilinen, herkes tarafından da sevilerek oynanan bir mahalli halk oyunudur. Kabaceviz e, ritimsel kalıp olarak dokuz on altılık ritim kalıbına bağlı. Yani dokuz on altılık ritim ölçüsünde. Genelde çarşambamızda bu ölçüde oyun bulunmamakta. Ama Kabaceviz oyun anlamında biraz daha e, halay formuna benzese de genel anlamda e, sallama oyunudur. Karşılama tarzı bir oyundur.
Karma bir oyundur. Yani kadın ve erkek birlikte de oynayabilir. Kadınlar kendi aralarında da oynayabilir. Erkekler kendi aralarında da oynayabilir. Kadın erkek oyunlarımızda eller tutuşarak ve yan yana giderek sağ sol şeklinde dokuz sekizlik oyunumuzda sekiz sayıda bir esneme dediğimiz öne ve geriye doğru bir esneme şekli vardır. Hep sağ şeklinde de ilerlemektedir oyun. Esnemelerde alkış ya da eller belde de şeklinde olmaktadır.
E, onun haricinde özellikle üzerinde durduğumuz konulardan biri e, eğlenceli bir oyun. Genelde bizim oyunlarımızda Samsun yöresinde de çarşambamızdaki çoğu oyunumuz, hatta bütün oyunlarımız çok eğlenceli ve zevklidir. Kıyafetlerde gündelik ve geleneksel olarak iki tip giyim kuşam e, kıyafetlerimiz var. Bu da insanların maddi durumuna, mevsimsel şartlara, e, coğrafi bölgenin durumuna göre değişmekte. E, çarşambamızda sekiz köşe kasket, bunun yanında gündelik olarak üç tur dolanan dolan, sağ taraftan sarkıtılmasıyla tarla işlerinde, gündelik işlerde e, terlik adı altında e, kullanılır başlık olarak. Üstümüzde beyaz gömlek, genelde e, krem renkli gömlek de kullanılıyor. Üzerimizde varsa kolsuz yelek ya da mevsimsel olarak aba ceket keçeden. E, altımızda gene aynı kumaştan İngiliz külot pantolonuna benzeyen e, paçaları dar ama e, bel kısmı biraz daha geniş e, poturumuz var gene keçeden. E, belimizde bel kuşağımız var. Bu bel kuşağının özelliği şu, insanlar burayı cep olarak kullanıyorlar.
Genel kıyafetler olarak tüm yörede ortak kullanılan belli başlı aksesuar ve giyim parçaları vardır. Ama bizim yöremizde açılan sandıkların çoğunluğuna bakıldığında rengin mor olduğu görülmüştür. Bu da hasreti temsil ettiği için, özlemi temsil ettiği için genellikle mor ve parlak renkler seçilmiştir. Başlık olarak da tepelik diyoruz. Tüm gelin başlıklarında bu mutlaka kullanılmıştır. Bayanın medeni halini göstermektedir. Sağ taraftaysa bekar, sol taraftaysa evli olduğunu anlıyoruz toplumda. Ee, bu düğünlerde bir araya gelen bayanlar medeni halini bu şekilde aksettiriyorlar. Tamamen gelinin üzerindeki aksesuarlar kişinin ekonomik geliriyle alakalı. Daha sıralı bir şekilde lira takanlar da gördük. Beşi bir yerde dediğimiz lira takanları da görüyoruz. Bele gümüş kemer ya da altın kemer olarak da takıldığını da görüyoruz. Motiflerimizde selvi ağacı motifi var. Şurada da görüldüğü üzere. Bunun şöyle bir inanışı var. Selvi ağacının ömrü ortalama iki bin yıl yaşam sürmekte ve evliliklerinde uzun olmasını diledikleri için gelinlerin kıyafetlerini selvi ağacı motifi dikmektedirler. Durumu zengin olanların giydikleri çoraplar genellikle saten ve ipek olarak, biraz daha durumu normal insanların da normal pamuklu çorap. Ayağımızdakine yemeni de deniyor, kundura da deniliyor. Ama köyde ve kentte farklı şekilde de giyilmiştir. Daha çok köyde manda derisinden yapılmış çarık şeklinde de giydiklerini görüyoruz. Ama günümüzde artık kısa topuklu kundura şeklinde giyim tarzı vardır. Şöyle de bir inanış var. İç gömlek dediğimiz yakası açılmamış gömlekler gelin olacak kızımızın çeyizinde mevcuttur. Bunun yakasının açılmama sebebi uğursuzluk anlamına geldiği için ya ona ya ailesine uğursuzluk gelir diye ne zaman giyilecekse o gömleğin yakası açılıp dikilip o şekilde giyilir. Bu gömleklerden çok rastladık. Çarşamba ilçemizde de diğer ilçelerdeki köylerde de mutlaka gelin olacak kişinin sandığında otuz ile elli gömlek sandık bulunurmuş.
Çarşambamız hem halk oyunları geçmişi olarak, yani hem dans olarak hem giyim kuşam olarak oldukça zengin. İnsanların gelir seviyesinin kılık kıyafete yansıdığını, özellikle bayan kostümlerinde de, kılık kıyafetlerinde de, takılarda, altınlarda, gümüş işlemelerde bunu çok rahat görüyoruz. Tarihsel olarak çok derinliği olduğu, mekansal olarak da çok genişliğini olduğunu söyleyebiliriz. Çarşambamızın geleneksel kültürü halk oyunları olarak hala da köyde, kentte, her yerde yaşatılmakta. Bu hem bizim için hem de e, Çarşambamız için çok önemli bir değer.
Halk oyunları çalışmamıza Çarşamba Kabaceviz köyündeyiz. Köy hakkında bize bilgi verir misiniz? Ne zaman kurulmuş atalarınız, dedeler nereden gelmişler?
Benim yaşım kırk beş. kırk beş senedir ben halk oyununu burada, bizim Kabaceviz oyun havalarını burada gördüm. Dedelerimizden kalma.
E, kadınların oyunları erkeklerin oyunlarına benzer mi? Benzer.
Aynıdır. Aynı. Hiç seçmezler yani.
Ama öyle mi?
Aynı erkeklerin oynadığı oyunda oynarlar. Karıların oynadığı oyunda erkekler oynarlar. Yani bunun şeyi yok, mahsuru olmaz.
Evet. Peki şimdi bir oyunları izleyelim.
Olur.